Seyircilerim beni biliyorlar ve ben hakikaten içimdeki duyguyu hiç saklayamayan bir kadınım. Şimdi yayın gereği çıkıp on dört Şubat'ınızı kutladım. Benim için on dört Şubat zerre anlamı yok yani. on dört Şubat. E sevgililer günü. E ne oluyor? <laughs> Ne oluyor ya? Hiçbir şey olmuyor. Yarına hiçbir şey olmayacak. Dolayısıyla aslında hayatının geneline yayabildiğin, güzel anlaşabildiğin, seni anlayan, başını omuzuna yasladığın zaman, sen konuşmadığın zaman, sustuğun zaman ne dediğini anlayan biri varsa yanında sana her gün sevgililer günü.
Böyle birbirimize sevgi gösterelim, şımartalım işte vesaire, her günü sevgililer gününe döndürelim. Şimdi hem bu şekilde eğitimler, sunumlar, yayınlar vesaire çok yapıldığı için, kitaplar çok fazla olduğu için bu cümleleri duymaya çok alıştık. Ancak bizler e, otuzlar sonrasından bahsediyorum herhalde.
Daha ben henüz gelmedim.
<laughs>
<laughs> O yaşları bilmiyorum. Yalan.
Bizler <laughs> otuz ve sonrası şöyle yetiştirildik ya.
Ay gözümden yaş geldi.
Babanın yanında, annenin yanında çok yakın durmayın, aman el ele tutuşmayın, sokakta öpüşmeyin vesaire diye bunu yaptığımızda da ayıplandığımız, evet örf, adet, gelenek bizim toplumumuzu oluşturan yapı taşlarına bağlı kalarak ama bir yandan da sevgini çok özgürce gösterme arasında sıkışmış bir nesiliz aslında. Evet bunları biliyoruz, sevgimizi gösterelim ama arka planda annemin, babamın, büyüklerimin e, ya da herhangi bir daha formal bir ortamda sevginin çok da gösterilmemesi gerektiği doğrularıyla büyüdüğüm için çok arada kalıyorum.
Doğru.
O yüzden biz birbirimizi eleştirirken, suçlarken, negatif bir yanını gösterirken, öfkemizi ya da üzüntümüzü gösterirken çok bonkörüz. Hadi gel aynı cümlelerle sevgiyi göster dediğimizde inanın çok fazla kişi bilmiyor. Görmedik ki. Ne diyorlar bize hep e, şu şekilde işte sevgini göster, bir ilişkinin içerisinde özel ve değerli olduğunu bil. Pırlanta olduğunu unutma. Ben hiç pırlanta gibi olan bir ailede büyümedim ya da öyle bir çevreyi görmedim, bilmiyorum. Bilmediğim için de nasıl pırlanta olunacağını bilmiyorum. Ben şunu söylüyorum. Çakıl taşı da olabilirsin. Ben mesela kendi özel hayatımda hani Meriç olarak konuşuyorum. Pırlantadan hiç hoşlanmam. Hani kadınların vardır ya, var pırlanta aksesuarlarım ama ortalarda atılır. İnanın böyle evde falan birisi bulduğunda oraya oraya koyar, orada orada bulurum ben. Gerçekten sevmiyorum. Çakıl taşlarını da hani böyle yazın üstünde yürürsünüz ve o şıkır şıkır sesini çıkarır, o soğuk hissi vardır ya, inanın çok seviyorum.
Onların renklerini toplarım ben, cilalarım, böyle çiçeklerin falan diplerine koyarım. Gerçekten çok seviyorum.
Ne şeker.
Şimdi <laughs> güle güle kullanın, ben de seviyorum.
Yok ben seviyorum. <laughs> Çakıl taşını seviyorum diyemeyeceğim bak, yalan olur.
<chuckles> Benim de var. Ee, ama böyle hani çok özel hissettirmiyor bana. Dolayısıyla benim elime gelmiş pırlantanın kıymeti yok. Ne olduğunuz ve ne kadar değerli olduğunuz aslında kime gittiğinizle alakalı. Bana gelirseniz pırlantanın da kıymeti yok.
E, tabii yani o pırlanta vesaire, işte alınan hediye, getirilen şeyler, seni oturtturduğu ev, bindiğin araba, e, sana sunduğu imkanlar değil aslında bu hayat.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Bu hayat dediğim gibi yanında sessiz kalıp da ne söylediğini bilen bir erkek ya da kadın varsa seni anlayabilen, dünyanın en büyük zenginliği bence bu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Sevgi göstermek dediniz ya, sevgi göstermek şöyle bir şeymiş. Şimdi Yusuf Hocam bana çok kızacak dinliyorsa. Ben hep diyorum ya, sevginizi gösterin, söyleyin sevdiğinizi. Ama büyüklerin yanında da dahil olmak üzere İlla ki sevgi göstermek, hani ver bir yanak, ver bir alt dudak, dur seni şuradan bir öpeyim falan değil ki, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Sevgi ifadenin, sevgi ifadenin çok başka bir dili olması lazım geliyor gibi geliyor bana. Mesela çiftler bugün sevdiğini nasıl ifade etsinler? Yani herkesin parası yok ki. Zaten yani bu, bugünümüzü, yarınımızı düşünüyoruz yani e, geçinmek için.
Evet. Hı hı.
Zor bir darboğazdan geçiyoruz yani.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Alanlar alabiliyor, görüyoruz yani.
Hı hı.
Türkiye'nin bir kesimi var ki gerçekten inanılmaz para harcıyor.
Hı hı.
Bir kesimde sadece yarın ne yiyeceğim, ne içeceğim, ne pişireceğim.
Hı hı.
Pazarda maydanoz çok pahalı. iki yüz lirayla pazara gittim, şuna bak üç torbayla geri döndüm derdinde.
Hı hı.
O yüzden biz aslında olanlar için bu şeyi vermeyelim de olmayanlar için.
Evet. Mesela monotonlaşmış bir evlilikten bahsediyorum. Hı. Ama şunu ayırıyorum. Yani bir aldatma sürecinden geçiyoruz ya da çok sıkıntılı bir boşanma sürecinden geçiyoruz. Problemli bir evlilik, bir süreçten bahsetmiyorum. Sadece monotonlaşmış bir ilişki. Yani akşam mesai bitiminde erkeğin eline poşetleri alıp eve geldiği, arada hiçbir iletişimin olmadığı, çocuklar üzerinden bir iki konuşma vesairenin yapıldığı o sıkıcı, monoton bir evlilikten bahsediyorum. Ve dışarı çıkabilecek ya da böyle bir isteğimiz de yok maddi imkanın haricinde. Çünkü öyle bir rutinimiz yok bizim. Yani yirmi yıldır birlikteyiz, on dokuz yıldır sevgililer gününün seyisi yok ilişki içerisinde. İlişkiyi sürdürürken hareketlendirmek sürdürülebilir olduğuyla çok alakalı. Yani bunu bugün yaptınız ama yarından itibaren yine o monoton hayata geri döndüğünüz inandırıcı değil. Sevgililer günü de zaten bir güne sıkıştırılıyorsa sevgililer günü değil. Bugün şöyle bir şey yapabilirsiniz mesela.
Eviniz şöyle bir toplu, tertemiz mis gibi, böyle kokulu vesaire. İlla çok şık böyle döpiyesinizi giyip oturmanıza gerek yok. Ama daha özenli olduğunuzu gösteren bir makyajınız, daha uyumlu bir kıyafetiniz vesaire, daha düzgün bir saçınızla birlikte o kapıyı açtığınız zaman, şimdi tabii eşinizin bundan haberi yok. O adam her zamanki gibi gelecek. Orada şuna e, döndürmeyin içsel olarak. Çünkü oradan sonra yürütmesi çok zor oluyor. İşte ben bu kadar hazırlandım, o kapıdan geldi, bana hiçbir şey söylemedi, fark etmedi bile. Çünkü o bunu bilerek gelmiyor. on dokuz yıldır olmayan bir sevgililer gününden bahsediyorum. O eve geldi, e, normal devam edecek tabii ki de hayatına. Siz de mümkün olduğunca özenli bir sofra hazırladınız. Özenli sofradan kastım kuş sütünün eksik olmadığı bir sofra değil. O her zaman diyorum ya, biz çorbamızı içeriz ama güzel bir kaseye koyun.
Bir tarhana.
<laughs> Güzel bir kaseye koyun. Onun altına bir servis tabağınızı koyun. Masanız toplu olsun. Orada duran o yapay çiçek bugün sofraya gelebilir. Kaşığın altına bir kırmızı peçete konulabilir gibi bir sofradan bahsediyorum. İşte ekmekler ortada dolaşmasın da bir ekmek sepetinde olsun gibi. Bunu yaptıktan sonra şimdi onun ha
Ya da ekmek sepetin yoksa bile bir tabağın içerisine bir peçete koyup, değil mi?
aynen öyle.
Yani bir şekilde her günkü rutinden biraz daha farklı.
Evet. Özenin biraz gösterişe döndüğü halden bahsediyorum. Böyle bir sofrayı hazırladınız. Ancak onun hala haberi yok. Ve fark etme, hani bir şey fark etti ama birbirimize sevgi göstermeye alışkın olmadığımız için o da nereden giriş yapacağını bilmiyor. Ne diyecek?
Erkekler de fark etmiyor ki.
Evet.
Ya saçını boyatıyorsun, karşısına geçiyorsun. Bende bir değişiklik var mı diye bakıyor bakıyor. <laughs> Yani erkeğe de bir şeyi fark ettirmek çok zor.
O yüzden işte sürdürülebilir olması gerekiyor. Bizim için önemli.
Evet.
Sofrayı hazırladık, oturduk. O da hiç fark etmedi. Yemeğimizi yedik. Çocuklar bir dağıldı, el ayak çekildi. Şöyle bir şey söyleyebilirsiniz.
O çocuklar hiç dağılıp el ayak çekilmiyor. Şimdiki çocuklar da bir tuhaf değil mi?
Evet.
Eskiden biz ne bileyim yedide sekizde uyurduk yani.
Evet, evet, evet.
Şimdiki çocuklar seni uyutuyor, onlar uyumuyor.
Artık biraz elin ayağın çekildiğinden bahsediyorum. Eğer olabiliyorsa ya da işte çocuklar yanımızda ve daha böyle bir sohbet edebileceğimiz aşamaya döndük. Orada şöyle bir şey söylesinler ama benzer şeyleri söylemekten bahsetmiyorum. Çünkü bu cümle kalıplarının içerisinde karşı tarafın bilinçaltına geçen ve karşı tarafa fark ettirmeden sorumluluk yükleyen, ikna sürecinde olduğunu fark etmeden ikna eden kalıplar vardır.
Bu arada ekranları başına yeni geçen sevgili seyircilerimiz hafızalara kazınacak ipucu veriyor. Meriç Turgay Sarızeybek. Lütfen bunları not edin. İlişkinizi güçlendirmek için bugünü de milat sayın. Başka bir şekilde ayrılmak üzere olabilirsiniz, dargın olabilirsiniz. Ekranları başına yeni geçenlere sevgiler sunuyorum. Televizyon sesi birazcık daha açılsın. Evdeki herkes susturulsun. Önemli bilgiler veriyor çünkü.
Hayatım, bugün evde otururken sevgililer günü olduğunu duydum. Kendimce böyle şey, hoş bir sofra hazırlamak istedim. Ben bugün şunu düşündüm. Kaç senedir birlikteyiz. Ve sen Fark ediyorum ki, buralar önemli. Fark ediyorum ki bazı yaptığın küçük davranışlarla bana sevgini göstermeye çalışıyorsun aslında. Bana ne kadar özel olduğumu hissettirmeye çalışıyorsun. Mesela ben sıcak ekmek severim diye yolun düştüğünde fırından o ekmeği alıp gelişinin ben ne demek olduğunu biliyorum. Ertesi gün kesin fırından ekmek gelir. Ya da bazen e, işte bana,
O pastane var ya, o pastane. Oradan getirdiğin o profiterol var ya.
evet bunu bana kendimi iyi hissettirmek için yaptığını biliyorum. Düşündüm de illa bir restorana gitmek vesaire değil. Senin bana bu kıymetli hissettirişin benim için çok özel. İyi ki bunca senedir birlikteyiz ve eşiz. Sevgililer günümüz kutlu olsun. Teşekkür ederim bana böyle hissettirdiğin için. Adam mesai çıkışında elinde poşetlerle gelmiş. Dünyadan haberi yok. Fırından da o ekmeği onun için almıyor zaten.
Bana da hediye almamış zaten.
Farkında değil. Almamış.
Genelde öyle oluyor.
Bu karşı tarafa ne yükler biliyor musunuz? Beyin kendini mükemmel zanneder. Ve hiç kimse sevgiyi göstermeyi bilmediği için yanlış bir tepki verebilir. Yani yo ben o ekmeği o yüzden almıyorum. Aslında otomatik çıkan cevaplardır bunlar. İçeride beyin kendini mükemmel zanneder. Hiç kimse karşı taraftan doğru algılandığını zannettiği bir davranışı çürütmez aslında. O yüzden biz karşı tarafa bir şey yaptırmak istediğimizde sanki yapıyormuşuz gibi, biz yanlış anlamışız gibi, aa sen bana kıymetli hissettirmek için öyle yapmamış olamazsın, böyle bir şeyi anca sen düşünürsün zaten gibi sorumlulukları cümle içerisinde veririz. Biz hep diyorum ya, dırdıra, tribe, tavıra, küslüğe, ses yükseltmeye, öfkeye hiç ihtiyacımız yok. İlişki içerisinde doğru iletişim tekniklerini öğrenirseniz karşı taraftan talep etmeden taleplerinizin karşılandığını zaten göreceksiniz. Yeter ki bu teknikleri, cümle kalıplarını doğru öğrenin, doğru yerde uygulayın ve devam ettirin. Bu monotonlaşan ilişkiler için. Devam eden böyle ilişkiler için de vereyim mi? Hani böyle coşkulu.
Tabii tabii.
Böyle e, evli değiliz ya da evliyiz ama gerçekten kadın erkek olma halini yaşadığımız bir ilişki dinamiği içerisindeyiz. Durumumuz da müsait, dışarı çıktık, yemek yiyoruz vesaire. Mümkün olduğunca bugün e, telefonları sessize almayı rica edin. Çünkü bugün sevgililer günü, birbirimize ait. Hayatım bugün telefonumuzu sessize alsak olur mu? Böyle seninle uzun uzun sohbet etmeye ihtiyacım var. Bir telefonlar kalksın ortadan. Çok konuşturan kazanır ilişkide. Çok konuşturabileceğiniz sorular hazırlayın. Herkesin anlatmak istediği şeyler vardır. Ee, nedir onun zayıf yanları, hobileri, anlatmak istedikleri, anlatmaktan keyif aldığı iş haricindeki konular. Örnek veriyorum, adamın köpeği vardır, köpeğini anlatsın. Ee, çocukluğundan kalan, e, onu çok iyi hissettiren bir anı. Senin Hasan'la arkadaşlığın çok iyi ya da annenle bağların çok kuvvetli. Sen oraya çok bağlısın. Bunu neye bağlıyorsun? Ne yapıldığında bir insana bağlanıyorsunuz sorusunu alıyorum. Bunları sorun ve anlatsın uzun uzun, kesmeden dinleyin. Gece ilerledi ve artık ortasından sonraki aşamalarda dokunduğunu, yani mesela örnek veriyorum, siz şu anda ceketinize dokunun, ben onun dokusunu istemsiz olarak algılarım ve dokunduğumu fark ederim. Bunu şöyle düşünebiliriz. Mesela şu anda ekran başında yapıyorum. Buraya dokunduğum zaman istemsiz buranın hissini, temasını varsayar beyin. Ya da şu anda gömleğime dokunurken ki varsaydıkları his farklıdır. Gecenin yarısından itibaren karşı tarafı dinlerken biraz kırk beş derece oturarak, yani şöyle tam göğüs göğüse bir oturmaktan değil, biraz daha böyle bir yan oturarak karşı tarafı dinlerken, evet, karşı tarafı dinlerken biraz daha böyle teninize temas ettiğiniz bir dinleme şekline ihtiyacımız var.
Şöyle mi? Böyle.
Evet, göz parmak uçlarıyla, pardon mikrofonu dokunuyorum, parmak uçlarıyla tenime dokunarak dinliyorum.
Ne oluyor böyle olunca?
Karşı taraf tenime dokunduğunu imgeler, istemsiz imgeler. Ve göz temasını <laughs> evet yapın, <laughs> yapın, gerçekten yapın.
Kocan eve geliyormuş.
Bunlar davet aşamasında çok ihtiyacımız var. Sohbetin eslerinde, yani karşı tarafa söz hakkı geçtiği zaman biz hem konuşmayı analiz etmek hem de vereceğimiz cevabı düşünmek için göz temasını anlık keseriz. Gecenin ortasından itibaren kesinlikle göz temasını karşı taraftan kesmeyin. Mutlaka göz temasını devam ettirin. Aynen sizin şu andaki yüz ifadeniz gibi hafif bir tebessüm yüzümüzde her zaman olsun.
Şöyle. Bir bakış, bir bakış şeyi var. Ne bakış diyorlar? kırk beş derecelik bakış mı diyorlar şuna böyle?
Bu tehditkar bakıştır.
Bunlar gel. Öyle mi?
Tabii yani ben eğer mesela şu an kameraya yapayım, başımı biraz aşağıya eğerek yukarıya doğru ciddi bir bakış yaparsam bu tehdittir.
Nasıl? Bakacağız.
Senden korkmuyorum ve savaşmaya hazırım.
Yok.
Bu değil. Daha böyle göz temasını kesmediğim, başın biraz daha omza düşük olduğu hallerde ve mutlaka tenimle temas ederek karşı tarafa tenime dokunduğunun e, izlenimini veriyorum, o mesajı veriyorum.
Buna niye dokunuyoruz onu anlamadım.
Dokunmayı isteyecektir tenime.
Bu mesela ne oluyor?
Ama böyle şey gibi değil yani, orada sivilce <laughs> kaşıyormuş gibi değil.
Ha. <laughs>
Ben şu an açık yerim olmadığı için böyle yapıyorum.
Nasıl dokunup kaşıyorsa kadıncağız bana şeyden böyle alt kaşıyor gibi.
<laughs> <laughs> Nur Hanım. Şöyle okşuyormuş gibi bir temasa ihtiyacım var.
Tövbe tövbe. Böyle kendim.
Evet.
Ha, ama buraya yapacağız yani.
Evet, şu burası bizim mahrem bölgemizdir. Burası sıcaklığı oluşturmak için de çok önemlidir.
Bundan yani bundan e, bunu erkekler yapmayacak ama bunu kadınlar yapacak herhalde, değil mi?
Yakın, buyurun. Yo, erkek de yapabilir. Bu, burada erkek kadın fark etmez. Bunlar bilinçaltı mesajları.
Nasıl erkek de mi bunu yapacak?
Karşımda tabii ki eğer dokunurken, örnek veriyorum, böyle tenine dokunarak karşı tarafı dinleyebilir. Bunlar bilinçaltı mesajlarıdır. Kadın erkek fark etmez. Karşı tarafta etkilemek istediğiniz, hafızasını kazınmak istediğiniz, o benim her zaman söylediğim imza atan kadın olmak istiyorsanız eğer, aslında kadın erkeği yoktur, yapabilirsiniz. Bir de yakınlaşma, yakın mesafe gibi düşünün. Yaptığınızda nefes sıcak gelir ama ağzınızı büzdüğünüzde soğuk gelir nefesiniz. Bu soğuk nefes. Bu değil.
Aa.
Tamam mı? <laughs>
Nasıl?
Bu soğuk.
De ilk defa duyuyorum.
Ağzımı büzdüğümde.
Neler duyuluyor?
Bu sıcak nefes. Cama buğu yapıyor gibi. Ben şimdi göstermek için sesini çıkarıyorum. Bu sese ya da bu e, hohlamaya gerek yok. Ama e, yakınlaşma sırasında, yakın olduğunuz mesafede çene altından göğüs altı bölgeye kadar sıcak nefesi karşı tarafa yakın temasta ne kadar hissettirirseniz arada duygusal sıcaklık oluşturan bağ artacaktır. Aynı zamanda bu akşam yemeğe giderken evde otur.
Aman orada da hijyene dikkat edelim. <laughs>
Tamam. <laughs>
Allah muhafaza. <laughs> Adamın sıcak nefesini hissettireceğim. Ay dur, sulandırıyorum hemen bir dakika.
Bugün tam performans.
Çok özür dilerim.
<laughs> Hayır, rica ederim.
Evet, sıcak nefesi burada hissettirdik.
Çeneden göğüs altı kadar bölgeye sıcak nefes bizim için önemlidir.
Nasıl çe-
Çeneden göğüs altı bölgeye kadar sıcak nefesinizi masanın <laughs> masanın karşısından bahsetmiyorum <laughs> Nur Hanım.
Ama nasıl böyle duruyorsa böyle mi ineceğiz?
Yakınlık sırasında yan yana ya da işte cinsel birliktelik.
Ha, yan yanayken, ha tamam. Ben de bak anlamıyorum yemek masasında. <laughs>
<laughs> Konuya o kadar uzağız.
Ok, ay tövbe tövbe, evet.
<laughs> Ee, ya da örnek veriyorum işte araba kullanıyor. Vitesi tutarken, eline masaj yaparken şu parmakları <laughs> birleştirdiği yer yok, gülmekten yapamıyoruz. <laughs>
<laughs> Tamam, ha yok yapalım.
Ee,
Şuradan gösterirseniz o elden. Ha.
he, tamam.
Elini vitese attı.
Mesela he,
Viteste ya da işte televizyon seyrediyoruz.
şurası vites.
Şu parmakları birleştiren yerlerimiz var ya, işte birleşmeden aklınıza gelsin. Buralara yumuşak yumuşak e, masaj yapmak ama biraz basılı. Bu şekilde masaj yapmak karşı tarafta yine bir etki ve istek uyandırmak için bizim için önemlidir. Bu hareketler bir defa, üç defa, yirmi defa yapmak değil, her karşılaştığınızı fırsat bilip yapmaya çalışın. Sıcak nefesi de aynı şekilde. Bu parmakların arasında masajı da aynı şekilde. Bunlar hep karşı taraf fark etmeden onu ikna edebilmenin teknikleridir. Ee, biz çok güzel verim alıyoruz buralarda.
Ama siz biliyorsunuz da mesela hani bunu kendi rutininde hani nasıl söyleyeyim, bir insanın bir beden dili vardır değil mi otururken?
Hı hı. Hı hı.
Ben kendim için söyleyeyim. Ben mesela şunu şöyle karşımdakine geçip böyle bir şey paldır küldür konuşuyorum mesela.
Hı hı.
Hani bir be, o hani sizin zarifliğinizle örtüşebilen bir şey bu. Bu herkes de aynı şekilde işler mi?
Bunları öğreneceğiz. Yapmayı alışkanlık haline getireceğim. Başta o normal e, konuşma hali içerisinde e, hiç aklıma gelmiyorken aklıma gelecek, yavaşça eğilip yapmaya başlayacağım. Bir iki dakika yapacağım.
Her zaman işler mi peki bu? Mesela gün içerisinde de.
Her zaman işler, her zaman işler ve bunu e, örnek veriyorum karşınızda e, benim gibi bu işin eğitimini bilen bir insan varsa da işler. Bunlar bilinçaltı mesajlarıdır. Yani bu parmak dokunma vesaireyi bana yapın, bu bende de işe yarar. Çünkü bizim beynimiz bazı şeyleri süzgeçten geçirmeden direkt karar alma sistemine atar. Biz bu, bunlardan o yüzden bu kadar kısa sürede yanıt alıyoruz. Örnek veriyorum o az önceki konuşmada e, sen bana bunları beni değerli hissettirmek için yaptığını ben biliyorum. Teşekkür ederim bana bu kadar değerli hissettirmeye çalıştığın için. Karşı tarafa fark etmeden sorumluluk verme, talep etmeden taleplerimin karşılanmasını sağlar.
Bunlar diyorsunuz e, imza atan kadın, imza atan adam olmak için önemli tiyolar.
Tabii. Alttan alttan. Evet. Evet.
Bu sıcak nefes, el masajı.
Masajı. Evet. Bunlar bizim için önemli. Yapın.
Peki bütün bunları yaparken aslında dengede olmak da çok önemli değil mi? Kadın erkek.
Evet.
Hep onu konuşuruz ya, e, ilişkide kadın erkek dengesi bozulmaması lazım.
Hı hı.
Burada önerileriniz neler? Ne yapmak gerekiyor?
Danışanlarıma diyorum ki eşleriniz evdeyken şu damacanaları kucaklamayın. <laughs> Yani izin verin sizin için bir şey yapılsın. Evet, belki bir kavanozun işte üstüne bir bıçak sapladığınız zaman kapağın açıldığını bütün kadınlar bilir. Ama niye zorluyorsun kendini? Bir izin ver, o da bir gücünü hissetsin. İlişki içerisinde karşı tarafa e, hem erkek hissettirebilmek için hem de bir ilişkide terazi ise eğer bu, Kadın tarafını doldurabilmem için önce kadın olduğumu fark etmem lazım. Bazı kadınlar derler ki e, hiç dişil yanım aktif değil Meriç Hanım. Hiç böyle işte yok gibi hissediyorum.
Yani biz bunu anlatırken birçok kadın bunu konuşmuştu. Yani ben böyle kocamın karşısına geçti böyle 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 hani bunu yapamam.
Evet. Hı hı.
Ho ho falan onu yapamam ya da el böyle yapamam.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü benim hani yapımda o yok diyen çok kişi vardır ekranda.
Hı hı. Ama deneyebilirler. Yaptıkça kendi davranışları haline dönebilir. Öğrenebiliriz, değişebiliriz.